Hepinize selamlar arkadaşlar. Pro Emir 1028 kanalının yeni bir videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte şehir yapıyorum Part 1 arkadaşlar. Videoya geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle ev yapacağız arkadaşlar. Ev yapmak için ilk önce arkadaşlar bir tane meşe kütüğü alıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Sonra arkadaşlar burayı da orada 10 çekeceğiz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şurayı da sayarsak 10 işte arkadaşlar. Pardon, şurayı yanlış yaptık. Şimdi oldu. Şimdi arkadaşlar buradan da. Sonra arkadaşlar burayı kırıyorsunuz. Sonra bunu böyle. Bunu böyle. Sonra arkadaşlar bunu böyle koyuyorsunuz. Sonra buraları kırıyorsunuz. Sonra arkadaşlar aşağıya doğru indiriyorsunuz. Hop. Şuradan da çek, çek. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Sonra arkadaşlar burayı da çekiyorsunuz. Şu ikisi yanlış oldu. Bu arada arkadaşlar Ela ile Minecraft 2 bayağı izlendi. Gerçekten çok teşekkür ederim. Bir günde 240 izlenme aldı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle görüntüler, böyle bir görüntü olacak. Gördüğünüz gibi ben yine de sayayım da 1, 2, 3, 4, 5, pardon sayamadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Evet, yanlış yapmışız. Şöyle 10. Heh, tamam, şimdi oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üstü böyle olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sonra arkadaşlar şöyle, heh, tamam 10. Ondan sonra arkadaşlar bunu böyle indirin. Orada bir yanlış yapmışız. Hemen şurayı da kıralım. Şöyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir görüntü oluyor arkadaşlar. Ondan sonra odunuzu tekrar alıyorsunuz. Böyle. Sonra altındakini kırıyorsunuz. Hop çek. Çek, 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 çek. Çek, burada bırakın. Ondan sonra çekin, çekin, çekin. Çekin şöyle. Tam bir blok kaldığında bırakın. Sonra buraya koyun. Sonra böyle koyun. Sonra buradakini kırın. Sonra indir, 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 indir. Sonra arkadaşlar buradan çekin. Çekil golem. Çekil. Sonra arkadaşlar şöyle indirin. Arkadaşlar böyle bir görüntü oluyor gördüğünüz gibi. Sonra arkadaşlar buraya doğru da çekeceğiz. Hemen şöyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.ya Şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sonra burada birleştiriyoruz hemen. Hızlıca çek çek. Allah, yanlış koyduk arkadaşlar. Hemen şöylece çek çek çek. Sonra buradan da çek şöyle. Böyle bir görüntü oluyor arkadaşlar. Sonra yukarıya doğru çekiyorsunuz. Hemen buradan da çekelim. Şöyle. Şunu da şöyle kırıyorsunuz arkadaşlar böyle. Tamam. Şöyle çek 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 çek. Şunu da çekelim şöyle. Tamam. Sonra arkadaşlar burayı da çekelim. Hemen arkadaşlar ben bir gündüz yapayım. Tamamdır arkadaşlar, hallettim. Her zaman gündüzü açtım. Hemen şöyle çekiyoruz arkadaşlar. Yine her tarafa bundan yapacağız arkadaşlar. Ben size göstereceğim ama hızlandırılmış göreceksiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kenarlara böyle full çekiyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar tekrardan meşe kütüğüyle şöyle bir şey yapacaksınız. Şuraya geliyorsunuz ya arkadaşlar. Buraları böyle çekiyorsunuz. Şöyle çekiyorsunuz, çekiyorsunuz. Çekiyorsunuz. Pardon, yanlış yaptık. Şöyle, şöyle. Sonra buraya da çekiyorsunuz. Bütün taraflara böyle çekeceğiz arkadaşlar. Şu taraflara. Şu iki boşluk kalan yerler var ya arkadaşlar. Oraların kare gibi görünmesi için arkadaşlar bu şekilde çekmemiz gerekiyor. Ondan sonra hemen buraya da çekelim hızlıca. Yanlış koyduk. Şöyle hızlıca çekelim. Sonra arkadaşlar burayı da çekiyoruz. Şöyle. Ondan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle oluyor. Şurayı çekmeyi unutmuşuz. Hemen şurayı da çekelim. Şöyle çek. Bunu hayatta kalmada yapmanızı tavsiye etmem. Sizi hiç sevmeyen, sizi sürekli trollemek isteyen bir arkadaşınız sizin bu evinizi yakabilir çünkü. Emekleriniz boşa gider. Bence yani game mode'da yapın. Hatta game mode'da bile yakabilirler. O yüzden arkadaşlar siz tek başınıza yapın. Sonra arkadaşlar meşe kütüğünü alıyorsunuz. Bir tane buraya. Sonra bir tane, pardon yanlış yaptık. Bir tane buraya. Sonra bir tane de buraya. Ondan sonra arkadaşlar böyle çekiyoruz. Sonra arkadaşlar burayı da bu şekilde çekiyoruz.
Arkadaşlar pardon, yanlış çektim. Şimdi aklıma geldi. Allah Allah, burada ne yanlışlık var dedim. Tek kapılı olacaktı. Arka taraftan çekeceğiz. Şimdi ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şuradan. Bakın. Şimdi arkadaşlar ilk şu blokları kırın. Ama sadece kapıyı yapacağınız giriştekini kırın. <clears throat> Sadece şuradakileri. Böyle kırın. Şu şekilde. Sadece giriş yapacağınız kısımdakileri kırın arkadaşlar. Şimdi böyle koyuyorsunuz. Sonra hop bunu da koydunuz. Gördüğünüz şekilde. Böyle oluyor arkadaşlar. Şunu şöyle. <clears throat> Şunu da şöyle. Tamam. <clears throat> Şimdi arkadaşlar böyle çekiyorsunuz bunu. Şunu da kırmayı unutmuşuz. Hemen çek. Çek. Bunu da tamam. Hemen arkadaşlar bunu da çekelim. Bunu da kır. Gördüğünüz gibi hemen bunu da. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir görüntü oluşuyor. Ondan sonra arkadaşlar aynılarını buraya da yapacağız. Ama buraları komple şöyle yapacaksınız arkadaşlar. Şöyle, şöyle, şöyle. Sadece giriş yapacağınız yere öyle yapacaksınız arkadaşlar yani. <clears throat> Öyle anlatayım size. Sonra arkadaşlar hemen buraları da aynısını yapalım. Şöyle buraya da. Buraya yanlışlıkla koyduk. Hemen şöyle çek. Buraya da yapacağız. Sürekli yanlış koyuyoruz arkadaşlar ya. Çek. Şunları da çek. Şöyle koy, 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 koy. Şöyle. Tamam. Arkadaşlar ondan sonra hemen şöyle dışarıdan göstereyim nasıl bir görüntü olduğunu. <clears throat> Böyle bir görüntü oluyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ondan sonra arkadaşlar hemen buradaki camı alıyorsunuz arkadaşlar. Hemen arkadaşlar siyah boyalı camı alıyorsunuz. Bir de arkadaşlar normal ve açık gri boyalı camı alıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar açık gri boyalı camla buraları bu şekilde kapatacaksınız. Hemen şöyle. Hızlıca kapatalım. Ben burayı hızlandırırım zaten. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burayı kapadık. Böyle bir görüntü oluyor. Ondan sonra arkadaşlar grileyen camları yapacağız. Arkadaşlar şurayı alt çekmeyi unutmuşuz. Hemen şöyle. Burayı da hızlandırılmış bir şekilde hemen çekeyim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burayı da çektik. <clears throat> Ondan sonra arkadaşlar asıl geldi buraya. Burada arkadaşlar buradan şöyle çekeceksiniz. Şöyle hızlıca. Sonra arkadaşlar burayı da çekelim. Hop hop. Sonra arkadaşlar meşe kütüğünü alın. Buraya böyle yan bir şekilde. Şöyle koyalım. Şöyle yan bir şekilde. Sonra arkadaşlar burayı da ama yan şekilde yine. Hemen şöyle yan, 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 yan. Ondan sonra arkadaşlar meşe merdiveni ihtiyacımız var. Meşe merdivenle arkadaşlar hemen şuraya bir, ondan sonra bir boşluk bırakarak tekrar, sonra bir boşluk bırakarak tekrar, sonra bir boşluk bırakarak tekrar ve böyle arkadaşlar. Ondan sonra buraya da şöylesine yapacağız arkadaşlar. Hemen ben boşlukları ayarlayayım. Şöyle. Şöyle arkadaşlar koyduk. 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 Ve koyduk. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle oluyor. Ondan sonra arkadaşlar meşe kütüğünü alıyorsunuz. Buradan buraya, Allah yanlış koyduk. Böyle komple çekiyorsunuz. Şimdi arkadaşlar niye çektiğimi göreceksiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle güzel bir görüntüye sahip oluyor. Ondan sonra arkadaşlar meşe merdiveni alın. Buraya kütüğünüzü bu şekilde koyun. Ondan sonra meşe merdiveni alın bu şekilde. Burayı kırın sonra. Sonra arkadaşlar böyle yapın. Sonra böyle bu şekilde bir görüntü olsun. Ondan sonra arkadaşlar hemen bize meşe kalas lazım. Sonra arkadaşlar buraya, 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 buraya. Sonra buraya ve buraya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle. Ondan sonra arkadaşlar çan alıyoruz. Hemen şuradan. Evet arkadaşlar bulamadım çanı. Heh, zil buradaymış. Normalde çan diye bunun adı ne ara zil oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle oluyor. Ondan sonra meşe kalasları alıyorsunuz arkadaşlar. Buradan itibaren çekiyorsunuz. Altta şimdi ne yapacağınızı göstereceğim. Hemen şöyle hızlıca çekelim.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar çektik. Ondan sonra arkadaşlar buralara hemen kamp ateşi alıyoruz arkadaşlar. Hemen şuraya aratalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kamp ateşimizi aldık. Bunu buraya bu şekilde iki tarafa da koyuyoruz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bu sefer de şöyle arkadaşlar hemen bundan alıyoruz koyu meşe tuzak kapısını. Ondan sonra arkadaşlar böyle koyuyoruz. Bunu da böyle koyuyoruz. Böylece arkadaşlar şöminemizi yapmış oluyoruz. Hemen arkadaşlar şuradaki camı da çekeyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda evimizin camları hazır. Böyle bir görüntü oluyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buraya şöyle bir giriş yapacağız. Öncelikle hemen koyu meşe kapımızı alıyoruz arkadaşlar. Bunu bu şekilde koyuyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ondan sonra meşe tuzak kapısını alıyorsunuz arkadaşlar. Buraya böyle kapatıyorsunuz. Pardon, yanlış oldu. Şuraya. Yanlış koyduk ya. Şuraya. Heh. Böyle koyuyorsunuz arkadaşlar. Sonra burayı da böyle koyuyorsunuz. Sonra arkadaşlar burayı da böyle ve böyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle oluyor. Ondan sonra da arkadaşlar gri camımızı alıyoruz. Tam şu camların olduğu hizalardan çekiyoruz. Mesela şurada cam var, çek. Sonra burada cam var, çek. Ondan sonra arkadaşlar geriye kalanı odunumuzu alıyoruz. Böyle çekiyoruz. Burayı da çektik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar evimizin dışı şu anda bitti. Ondan sonra da arkadaşlar şimdi içini yapacağız. Arkadaşlar ilk öncelikle bize kırmızı, yani rengi fark etmez ama yatak alıyoruz. Sonra arkadaşlar buraya koyuyoruz. Bir tane de buraya koyuyoruz. Ondan sonra arkadaşlar hemen Fıçı alıyoruz. Fıçımızı arkadaşlar bu şekilde koyuyoruz. Sonra buraya da bunu koyuyoruz. Ondan sonra arkadaşlar bir tane saksı alıyoruz. Hemen şöyle saksımızı alalım. Ondan sonra saksımızı arkadaşlar sol taraftakinin üstüne koyacak şekilde bu şekilde koyuyoruz. Ondan sonra arkadaşlar üstüne yaban çiçeğini koyacağız. Hemen pardon yanlış yere girdik. Yaban çiçeğimizi alıp üstüne koyuyoruz arkadaşlar. Böyle bir görüntümüz oluyor. Ondan sonra da arkadaşlar hemen sandığımızı alıyoruz. Sandığımız zaten olmazsa olmazımız. Böyle koyuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra arkadaşlar fırın ve crafting table arkadaşlar. Crafting table'ı böyle, fırını böyle koyuyoruz. Ondan sonra arkadaşlar kitaplık alıyoruz. Kitaplığı tam şuradan böyle çekiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle çekiyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar çit alıyorsunuz. Meşe çit alıyorsunuz arkadaşlar. Bunu böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi sandık açılmayacak. Pardon. Hemen şöyle arkadaşlar. Böyle çekiyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar kitaplığı tekrar alıyorsunuz. Buralara bir tane daha tık koyuyorsunuz. Bu şekilde bir görüntü oluyor arkadaşlar. Ondan sonra meşe çitimizi alıyoruz. Tam şu crafting table'ın önünden 1, 2, 3 blok olacak şekilde 3. bloğun hemen bir yanındakine koyuyoruz arkadaşlar. Sonra böyle kırıyoruz. Buradan fırının oraya kadar arkadaşlar çekiyoruz. Ondan sonra hemen tekrar buraya böyle çekiyoruz. Ondan sonra arkadaşlar bize şu renkte gri halı arkadaşlar, siyah halı ve gri halı gerekiyor arkadaşlar. Gri halıları tam şuradan başlayacak şekilde arkadaşlar. Mesela böyle girdiniz ya, tam sol taraftan başlayacak şekilde böyle. Sonra arkadaşlar yanlış yere girdik. Sonra buraya, sonra buraya ve sonra tekrar buraya. Ondan sonra arkadaşlar siyah halımızı alıyoruz. Buraya, buraya, buraya ve buraya koyuyoruz arkadaşlar. Ondan sonra da çam merdivenimizi alıyoruz arkadaşlar. Böyle. Sonra böyle, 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 böyle. Sonra böyle. Yatakların orada bir boşluk var arkadaşlar. Onu şimdi size nedenini açıklayacağım. Böyle oluyor arkadaşlar. Ondan sonra dışarı çıkıyoruz. Arkadaşlar bize yaprak gerekiyor. Şuradan yaprağımızı alıyoruz. Hemen kapıyı kapatalım. Arkadaşlar yaprakları şuradan itibaren çekiyoruz. Zil şeyine gelince hemen bırakıyoruz. Şöyle. Şunu itibaren çekelim. Şunu da yanlış koymuştuk. Kırmayı unutmuşuz. Hemen yanlış koyduk. Şöyle. Sonra bir tane daha. Sonra çek çek çek. Çek. Sıra. Buradan da çekelim hemen arkadaşlar.
Ondan sonra arkadaşlar sıradaki işlemimiz yine bir tane arkadaşlar tuzak kapısı alıyoruz ama bu sefer meşe tuzak kapısı. Ondan sonra arkadaşlar tam buradan 1, 2, 3 gidiyoruz ve 3'ün hemen sol tarafındaki yere 3 tane koyuyoruz. Sonra meşe tuzak kapısını böyle bu şekilde koyuyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Ondan sonra da üstüne bir tane koyuyoruz arkadaşlar. Yine burada da aynısını yapacağız. 1, 2 ve 3 bunun sağ tarafına. Yerimizde işaretledik şu şekilde. Hemen buraya 3 tane koyalım. Yanlış koymuşuz. Şöyle, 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 şöyle. Bunu da kır. Bunu da üstüne. Evet arkadaşlar, modern evimiz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum. Bay bay.